Gülmeyeceğiz, kahkaha atmayacağız. Ağzımızdaki yemek bitecek, daha sonra konuşabiliriz. Bu durumlarda ne yapalım çocuklar? Önce büyüklerimize haber verelim. Öğretmenlerimizi bilgilendirelim ama asla korkmayalım.
Şimdi sarı bantımızı açıyoruz. Bantlarımızı
Gerçek, gerçekte de benim buram yaralandı.
Evet, gerçekte de varmış gerçekten. Hemen fısfısımızla orayı temizliyoruz, değil mi? Güzelce sildik. Hiç acıdı mı? Hiç acımadı, değil mi?
Ben.
Tamam, seni alacağım. Gel. Şimdi bir arkadaşımız yapsın.
Ben. Ben. Ben.
Bir arkadaşımız yapalım, sonra devam edelim.
Bir arkadaşınız yapsın.
Tamam mı?
Tamam. Şimdi
Diziniz yaralandı. İlk önce ne yapmamız gerek?
İlk yardım çantası. İlk yardım çantası.
Çocuklar, şimdi biraz bekleyelim.
Çıkmadan.
Bunun oyuncakları var mı sizde, bu ambulansın oyuncakları?
Yeleğin nerede? Yeleğini giyin. Atla.
Aa, sende var mı ambulansın oyuncağı?
Ben, ben de göremiyorum.
Yavaş düşersiniz, dikkat edin.
Ya Eymen gitme.
Çık hayatım, dikkatli. Yavaş.
Gerçek abla.
Gördünüz mü?
Göremiyorum.
Şimdi seni indireceğim, bekle de yerini alacağım. Gel bakayım, in aşağı.
Yavaş, hadi. Yavaş.
Yardım Bana da yardım.
Al sen.
Aldınız mı?
Hepimize yardım.
Çocuklar ekrana Nil. Tamam, neyse bırakın, istemiyor. Tamam.
Kartal Belediyesi İlk Yardım Eğitim Merkezi eğitmeniyim. Bugün bir beş Mayıs Trafik ve İlk Yardım Haftası olması sebebiyle burada okul öncesi çocuklarımıza yüz on ikinin nasıl aranması gerektiğini, ilk yardımda basit ufak kazalarda nasıl davranmaları gerektiği hakkında, solunum yolu tıkanıklığıyla alakalı dikkat etmesi gerekenler hakkında bir eğitim semineri verdik. Bilgilendirme amaçlı yaptığımız bir eğitimdi. Mükemmeller gerçekten. Ben onları gerçekten kahraman olarak görüyorum. Çünkü katılımlarıyla ve bilgileriyle, daha doğrusu ben sadece aslında onların bildiklerini biraz daha pekiştirmiş oldum. Canavar gibiler ve gerçekten hemen hemen her konu hakkında bilgileri var. Bir ilk yardım kiti ufak tefek kaza ve yaralanmalarda, kanamalarda başlarına gelebilecek bir durumda pansuman yapabilmek için, hatta aslında onları kullanabilmek için, kullanmayı da öğrenebilmek için bir küçük hediye dağıttık çocuklarımıza.
Bugün Trafik ve İlk Yardım Haftası nedeniyle burada toplandık. Ee, Kartal Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel'in açmış olduğu bu Top Servis Trafik Parkuru'nda e, dört on iki yaş arası çocuklarımıza trafik eğitimi rutin olarak zaten veriyoruz. Bu eğitimleri e, Kartal ilçesinde bulunan Devlet okulları, özel okullar, anaokulu ve ilkokulu olmak üzere çeşitli kurumlardan randevular üzerine vermekteyiz. Bugün de Kartal Kreşlerine eğitim verdik. Aynı zamanda ilk yardım eğitimi de verdik. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Trafik eğitim parkurunda teorik olarak trafik bilgisi veriyorum çocuklara. Trafikte yaşanılan olumsuzluklarla örneklendirme de yapıyorum. Bunları çeşitli video ve slaytlarla şekillendiriyoruz. Çocukların yaşayarak öğrenme imkanını sağlıyoruz. Bir metrekarelik parkurumuzda da direksiyon eğitimi alma fırsatını yakalıyorlar. Zaten en eğlenceli gelen yanı da bu çocuklar için. Biz mutluyuz, çocuklarımız da mutlu oluyorlar.
Bu trafik parkurunu çok sevdim Gökhan Başkanıma çok teşekkür ederim. Arabayı birazcık sürdüm birazcık. Birazcık pili bitti sonra durdu. Kırmızı ışıkta duruyorum. Yeşil ışıkta da geçiyorum. Sarı ışıkta da hazırlanıyorum.